Batı Konferansı'nda ilk yarı final eşleşmesi belli oldu. Geçen senenin ardından bir kez daha Lakers'ı deviren Denver Nuggets olağanüstü bir performans gösterip Phoenix Suns'ı süpüren Minnesota Timberwolves'la karşı karşıya gelecek. Anthony Edwards mı yoksa Nikola Jokic mi? Savunma basketbolu mu yoksa hücum basketbolu mu? Şimdi sizden bir beğeni rica edelim ve 5 başlıkta bu seride bizi nelerin beklediğini hep beraber inceleyelim. 1. Serinin en iyi oyuncusu kim olacak? Nuggets Timberwolves eşleşmesinde tüm gözler iki oyuncunun üzerinde olacak. Anthony Edwards ve Nikola Jokic. Genç kral MVP'ye karşı. Jokic ilk turda en iyi versiyonunda gözükmemesine rağmen 28.2 sayı, 16.2 rebound ve 9.8 asist ortalamaları tutturdu. Diğer oyuncuların mükemmeli onun için artık standarttan ibaret. Anthony Edwards ise idolü Kevin Durant'li Phoenix Suns'a karşı 31 sayı, 8 rebound ve 6.3 asist ortalamalarıyla oynadı ve serinin en iyi oyuncusu olmayı başardı. İkinci maç hariç tüm maçlara damga vurdu. Artık ligin gelecekteki yüzü olma konusunda çok daha fazla söze sahip. Bu iki oyuncunun düellosunda kimin galip çıkacağı serinin de akıbetini belirleyecek. Başta Jamal Murray ve Karl Anthony Towns olmak üzere diğer oyunculardan ne kadar yardım alabilecekleri de elbette önemli. İlk tur maçlarını izlememiş olsak bu serinin en iyi oyuncusu kim olacak sorusunda şüphesiz Jokic derdik. Ancak Anthony Edwards playoff atmosferinde de nasıl bir seviyeye çıkabileceğini kanıtladı. Normalde en zayıf halkanız kadar güçlüsünüz derler. NBA playofflarında ise durum pek böyle değil. En güçlü halkanız kadar güçlü oluyorsunuz. Bu yüzden serideki en iyi oyuncuya sahip olmak sizi her zaman ileri taşıyor. Bu serinin de en önemli anahtarlarından biri bu ikilinin ellerinde. 2. Chris Finch, Jokic'i nasıl savunacak? Özellikle Chris Finch'e geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Suns serisinin son maçında çok talihsiz bir pozisyonda Mike Conley ile çarpıştı ve patellar tendonundan ciddi bir sakatlık yaşadı. Üstüne ameliyat oldu. Neyse ki Denver serisinin ilk maçında takımla olması bekleniyor ama hala bir soru işareti mevcut. Şimdi ise önünde en az bu ameliyat kadar zorlu bir seri var. Tüm sezon boyunca ligin en iyi savunması olan takımının Denver ve Jokic'i durdurması gerekiyor. Aslında Jokic'i durdurmak değil, biraz sınırlamaktan bahsedebiliriz. Ellerinde yılın savunmacısı olan Rudy Gobert var. Aslında kağıt üzerinde sahip olduğunuz uzun yılın savunmacısıysa karşınızda durdurmanız gereken bir pivot varsa elbette memnun olursunuz. Ama söz konusu Jokic olduğunda Gobert bile ona çare olamıyor. Doğal olarak Finch'in başka planlar yapması gerekiyor. Bunu geçen seneki eşleşmede de görmüştük. Finch bazı bölümlerde Karl Anthony Towns'ı Jokic ile eşleştirip Gobert'i devriye rolünde kullanmıştı. Gerçi bu sefer de Denver'lı oyuncuların Gobert'i perimetreye doğru çekip oradan üzerine gittiğini görmüştük. Aslında basit bir matematik var burada. Jokic'i Gobert'le eşleştirirseniz sayı atma şansını bir nebze düşürüp asist miktarını artırıyorsunuz. KAT'la eşleştirirseniz de sayı atma şansını artırıp asist yapma ihtimalini düşürüyorsunuz. Burada önemli olan Finch'in hangi zehri tercih edeceği. Geçen seneki seriye baktığımızda hangisini tercih etmeli konusunda bir ipucumuz var. O seride kazandıkları tek maç Jokic'in 43 sayıyla oynadığı 4. maçtı. Jokic'e özel yaptığımız videoda da bahsetmiştik. Onun en büyük sihirlerinden biri takım arkadaşlarını da yükseltebiliyor olması. Minnesota takım halinde iyi oynayan bir Denver yerine skorer bir Jokic'i tercih edebilir. Eğer Wolves bu seriyi kazanacaksa savunmayla kazanacak. Bunun için de Jokic'i ellerinden geldiği kadar sınırlandırmaları şart. Ligde bunu yapabilecek yegane takım da onlar.
3. Timberwolves Nuggets'ın zayıf karnına hücum edebilecek mi? Bu seriye dair konuşurken herkes doğal olarak Minnesota'nın olağanüstü savunmasından bahsediyor ancak Denver'ın savunmasının yıllar geçtikçe ne kadar geliştiğini de unutuyoruz. Bu sene normal sezonu ligin en iyi 8. savunması olarak tamamladılar. Kariyerinin başında kötü bir savunmacı olan Jokic'in özellikle oyun aklıyla her geçen sezon bu alanda da kendini geliştirdiğini söylememiz gerekiyor. Jamal Murray, Kentavious Caldwell-Pope, Michael Porter Jr., Aaron Gordon ve Jokic beşinin içinde zayıf savunmacı pek bulunmuyor. Üstelik bu beş fizikte ve Jokic hariç adam değişme savunmasında oldukça iyi yapıyor. Zaten Michael Malone'un bu takıma kattığı en büyük artılardan biri de zayıf savunmacıyı çok iyi gizletebiliyor olması. Diğer yandan Minnesota'nın zayıf karnı ise kesinlikle hücumları. Normal sezonda ligin en iyi 17. hücumuna sahiplerdi. İlk turda Suns'a karşı hücumda büyük bir patlama yaşadılar ancak bunun ne kadar sürdürülebilir olduğunu görmemiz gerekiyor. Zaten Gobert'le oynamak başlı başına hücumda bir zaaf getiriyor. Jaden McDaniels'ın da her zaman şutuna güvenemiyorsunuz. Mike Conley eski skorerliğinin fersah fersah uzağında. Böyle olunca da Karl Anthony Towns ve Anthony Edwards dışında önemli bir hücum opsiyonunuz bulunmuyor. KAT'ın da sakatlıktan yeni döndüğünü anımsamak gerekiyor. Özellikle son 10 senelik dönemde playoff hücumlarının temel bir ana kuralı var. O da rakibin zayıf oyuncusuna hücum etmek. Denver'ın bu zayıf oyuncuyu ne kadar iyi gizleyebildiğinden bahsettik. Hele sahada Gobert ve Jaden McDaniels varken bunu çok daha rahat yapacaklardır. Denver'ın bir diğer avantajı da birden çok pozisyon savunan oyunculara sahip olmaları. Örneğin geçen sene Anthony Edwards'ı Kentavious Caldwell-Pope, Michael Porter Jr. ve Aaron Gordon değişerek savunmuşlardı. Bu sene de benzer bir savunma şeması görmemiz mümkün. Minnesota bu seriyi kazanmak istiyorsa Denver'ı hücumda oldukça sınırlamak zorunda ancak kendilerinin de en azından belli bir seviyede hücum edebilmeleri gerekiyor. Suns'a uyguladıkları fizikselliği Denver'a kolay kolay dayatamazlar. Anthony Edwards ve onun birebir hücumlarına muhtaçlar. Karl Anthony Towns'un skorda coştuğu gecelere ve hücumda X faktörlere oldukça ihtiyaçları var. 4. Bench'ten kim daha fazla katkı alacak? Hemen hemen her seride olduğu gibi bu seride de bench katkısı oldukça önemli. Minnesota'nın Denver'a oranla en büyük üstünlük sağladığı alanlardan biri de burası. Gerçi Denver'a karşı bu alanda üstünlük sağlayamayacak neredeyse hiçbir takım yok. Geçen sezon Bruce Brown ve Jeff Green'den aldıkları ekstra katkıyı bu sene kenardan alamıyorlar. Kolay kolay alabilecek gibi de durmuyorlar. Christian Braun geçen sezon verdiği sürpriz katkının altında kaldı. Peyton Watson sezon boyunca özellikle savunmada harika bir performans sergiledi ama o performansı playoff'a taşıyabilmiş değil. Reggie Jackson da bildiğiniz gibi Reggie Jackson pek güvenilir bir isim değil. Diğer tarafta ise zaten yılın 6. adamı apoletini takmış bir Naz Reid'in olması başlı başına bir üstünlük. İlk turda normal sezonda verdiği katkının altındaydı ancak ne olursa olsun önemli bir skor potansiyeli. Phoenix'i süpürdükleri seride en büyük bench katkısı Naz Reid'den değil Nickeil Alexander-Walker'dan geldi. Alexander Walker özellikle ilk ve 3. maçta kusursuz bir çift yönlü performans sergiledi. Minnesota'nın topa deli gibi baskı yapan savunmasının temel taşlarından biriydi. Bu seride de ona fazla iş düşecek. Minnesota rotasyonunu Kyle Anderson ve Monte Morris tamamlıyor. Bu iki tecrübeli ismi nispeten daha az kullanıyorlar ancak lazım oldukları zaman orada olduklarını bilmek oldukça önemli. Denver'ın yüksek rakımı, iki fiziksel oynayan takım, sakatlık riskleri ve oldukça rekabetçi bir ortam. Rotasyonu iyi kullanabilmenin normalden daha fazla önemi olan bir seri bizi bekliyor. Minnesota derinliğini kullanıp ne kadar avantaj sağlayabilirse onlar için kazanma şansı o kadar artacak.
5. Kritik anları kim daha iyi oynayacak? Güç olarak birbirine bu denli yakın iki takımın maçlarında yakın farklı geçen skorlar görebiliriz. Hal böyleyken maçın son bölümünü kimin daha iyi oynayacağı oldukça önemli. Denver sezon boyunca bu clutch dediğimiz anları iyi oynayan takımlardan biriydi. Bunu playoff'a da taşımayı başardılar. Lakers'ı geçtikleri seride toplam skorda sadece 11 sayı üstün olmalarına ve maçların büyük bir kısmında skorda geride olmalarına rağmen seriyi 4-1 ile çok rahat geçtiklerini hatırlayalım. Maçın son bölümünde Jokic'in varlığı sayesinde çok net opsiyonlara sahipler. Bunların başında Jokic'in sırtı dönük oyunları ve Jamal Murray ile oynadıkları ikili oyunlar geliyor. Kim olursanız olun Jokic'i birebir de savunmak pek kolay değil. Yardım getirdiğiniz zamansa boşluğu kolayca bulabiliyor. Bir diğer önemli opsiyon olan Jamal Murray'nin Lakers'a karşı attığı iki son saniye basketinin anıları da hala taze. Onun da oyunun son bölümünde elinin hiç titrememesi Denver'ın gücüne güç katıyor. Hücumun tıkandığı bölümlerde Jokic'le ikili oyun oynayıp özellikle orta mesafeden çok iyi hücum edebiliyor. Michael Porter Jr. ve Caldwell Pope gibi iki keskin şutör ve Aaron Gordon gibi çember civarı tehdidi yaratabilen bir oyuncu alan açma konusunda Denver'ın elini rahatlatıyor. Bu oyuncu grubunun birlikte oynamaya alışkın olması da maçların son bölümündeki performanslarını artırıyor. Gelin bunu bazı pozisyonlar üzerinden gösterelim. İlk görüntülerimiz Lakers serisinin ikinci maçından gelecek. Maçın bitimine 3.43 var ve Lakers 6 sayıyla önde. Jamal Murray istediği boşluğu bulamıyor. Topu Jokic'e veriyor. Jokic'in arkasında ligin en iyi 2-3 savunmacısından biri olan Anthony Davis var ancak Jokic için pek fark etmiyor. Anthony Davis'i içeriye doğru süpürüp dönüş sonrası rahat bir çengel atışla pozisyonu noktalıyor. Sıradaki pozisyonda ise Jamal Murray tepede Jokic'le ikili oynuyor. Anthony Davis Jokic'i boş bırakmak istemediği için yukarı çıkıyor. Hachimura, Michael Porter Jr.'ın üçlük, LeBron James ise Aaron Gordon'ın smaç tehdidinin farkında olduğu için yardıma gelemiyor. Jamal Murray de basit bir şekilde pozisyonu turnikeyle noktalıyor. Şimdi ise bu serinin en meşhur pozisyondayız. Jamal Murray'nin Anthony Davis'in üzerinden attığı o son saniye basketini izliyoruz. Onun bu tarz anlarda çok rahat görünmesi gerçekten fark yaratıyor. Seyircilerin ve oyuncuların bu şuta gösterdiği reaksiyon da oldukça keyifli. Şimdi de son maça gidelim. 2.41 kala skor 99-99. Jokic geçiş hücumu sonrası Hachimura'yı arkasına almış durumda. Onu rahatça itip pozisyonu noktalıyor. Bahsettiğimiz gibi kritik anlarda onun sırtı dönük hücumları Nuggets'ın en önemli opsiyonlarından biri. Son görüntümüz Jamal Murray'nin bu seride attığı ikinci maç kazandıran basket. Murray Jokic'i perdeye çağırıyor. Konfor alanı olan orta mesafeye gidiyor. Devamında ise pozisyonu ve Lakers'ın bütün umutlarını noktalıyor. Bu pozisyonda Lakers'lı oyuncuların ciddi savunma hataları var ama Denver'ın kusursuz alan yerleşiminin de etkisi oldukça fazla. Aslında tam olarak bundan bahsediyoruz. Güvenebileceğiniz iki sağlam eliniz ve alanı açan 3 oyuncunuz var. Bunlara sahip olunca kritik anları oynama konusunda ligin en iyi takımlarından birine dönüşüyorsunuz. Minnesota'nın ise kritik anlardaki hücum opsiyonları Denver kadar fazla değil. Hatta sadece kritik anlar demeyelim, genel olarak hücum opsiyonlarının sınırlı olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle son bölümde Gobert'i hücumda nasıl konumlandıracakları ve Jaden McDaniels'ın ceza şutlarını nasıl bir yüzdeyle sokacağı çok önemli. Denver'a oranla oldukça az opsiyonları var ancak onlar da Anthony Edwards'a sahipler. Oyunun iki tarafında da inanılmaz etkili bir isim. Baskıyı da pek fazla hissetmiyor. Edwards'ın serinin kırılma anlarında özellikle birebir hücumlardan ne kadar verim üretebileceği belki de serinin kaderini belirleyecek.
Bahsettiğimiz bu birebir hücumların ne kadar tehlikeli olduğunu şu pozisyon üzerinden de izleyebiliriz. Suns serisinin son maçına gidiyoruz. 2.19 kala fark sadece 2. Başta Kevin Durant olmak üzere Phoenix oyuncuları en azından süpürülmek istemiyor. Anthony Edwards'ın ise farklı fikirleri var. Bradley Beal'ı ilk aksiyonda kolayca geçip idolünün üzerinden seriye imzasını bırakan smacı vuruyor. Geçtiğimiz sezon Denver, Minnesota'ya zorlanmadan üstünlük kurmayı başarmıştı. Bu sene işleri o kadar kolay olmayacak. Minnesota artık çok daha hırslı, çok daha istekli ve çok daha iyi durumda. İki zıt kutbun muhteşem bir mücadelesine hazırız. Tecrübe mi yoksa iştah mı kazanacak? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz.